Çok enteresan bir durum. Şimdi çadır mahkemeleri, megri megri şarkılar, kafalardaki temizlenen konfetiler, arkasından lahmacun ısmarlanan ve tam 29 Ekim'de hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin bayrakları kollarında geçen peşmergeler ve lahmacun ısmarlayan valiler ve de kaymakamlar. O lahmacunların parası Türk milletinin cebinden çıkmış. Şimdi gelelim bugüne. Semra Güzel isimli milletvekilinin bir fezlekesi gelecek muhtemelen meclise. Bu fezlekeye ben milletvekili değilim ama evet oy verecek arkadaşlarımız. Burada sorunumuz yok. Umarım rahatlamışlardır ama şimdi o Türk bayrağını ve Atatürk resmini çıkarma talimatını veren siyasetçiler. Oslo'da PKK'ya yalvar yakar, bizim bürokratlarımızı gönderen ve bizzatihi AKP Genel Başkanı, o günün Başbakanı Sayın Erdoğan, ben verdim talimatı demişti. PKK ile masaya oturanlar, dün olumlu görülen bütün işler bugün olumsuz ise o zaman bu arkadaşların da bu talimatları verenlerin de her birinin bir fezlekesi olması gerekiyor. O fezlekelere biz evet oy vereceğiz. Ha onlar bu fezlekeleri getirmezlerse biz iktidar olacağız ve bu fezlekeleri biz getireceğiz. Vallahi çok merak ediyorlar da kendisinin de adaylığı gerçekten tam belli değil. Ben onun ağzından duymadım aday mıdır değil midir. Dolayısıyla ama bizim adayımız, bu netlikte söyleyeyim, Millet İttifakı'nın adayı 13. Cumhurbaşkanı olacak.